Asektir ananı avradını ya. Koru beni, koru koru koru. Sis atın biriniz. Biriniz sis atın, adam bitirmeye çalışıyor beni. Sis at. Sis at, sis at. Beni kaldırabilecek misiniz?
Abi araç maraç hiçbir şey yok.
Beni kaldırabilir misin? Ha, tutman lazım acil. Acil, canım yok. Oğlum ne yaptınız? Hepiniz düştüm.
Bu adam hile tamam abi.
Of, af Allah'ım. Uç bir şey yap.
Hile mi?
Görüyor musun nasıl TKT?
Uç. Uç bir şey yap. Alan da geliyor. Çabuk ol.
Yok ki abi, araç yok. Hiçbir şey yok burada.
Ya kaldırın beni. Aa, eksi yiyeceğim ya yine ya. Yine eksi yiyeceğim ya.
Dur abi sıralama. Ben şeye kasayım. Win'e kasayım, belki eksi yemezsin. Artı sıfır veriyor bazen. Win alınca artı sıfır veriyor takım arkadaş.
Adam geldi. Adam geldi.
Abi param da yok. Alan çok kötü vuruyor.
Sizi bayıltanlar şey ya.
Ne?
Bu İkaris abinin ekibi var ya, onlar.
ETR.
Evet, İkarisler. Gelip oraya nasıl o şekilde yazarsın?
ETR diye klan nick'i koymuşlar.
Anlayamam.
Daha lig falan scrim girmemiş hayatı boyunca.